Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda iki önemli detay var. Bir tanesi içeride ayrılacak olan oyuncular. İsmi geçen bazı oyuncular vardı. Menajerleri tarafından açıklama geldi. Bir diğeri Nwakaeme'deki son durum ne? Nwakaeme'den güzel bir haber geldi. Çünkü önümüzde bir Beşiktaş maçı var. Özellikle kanat rotasyonunda Şenol Hoca Nwakaeme'yi kullanmak istiyor. Gelir gelmez ilk toplantı yaptığı oyunculardan bir tanesiydi. Bu arada Philip Billing ve tabii Gift Orban'la alakalı da haberler devam ediyor. Transfer yapıp yapamayacağımız da tabii ki de yabancı kontenjanına bağlı. Yalnız burada Türkiye Futbol Federasyonu'ndan gelecek olan haber de bizim için çok önemli. Şimdi bu detayları sizle beraber paylaşacağız. Ya biz geçen sezon Abdullah Avcı geldiğinden bugünün planını yapmıştık aslında. Maalesef şu ana kadar biz hala 3-4 gün kala, son günler kala, yani bir hafta 5-6 gün kaldı ya da neyse artık, hala biz transferde eksiklerimiz var diye şikayet ediyorsak bu bizim plansızlığımız. Bu bizim yapmış olduğumuz hatalar zincirinin getirdiği bir durum. Şu an ben transfer yaparken yabancı kural için sıkıntı yaşıyorsam ve sezon başında bakın 6-7 tane oyuncuyla yollarımı ayırdıysam ve hala benim kadrom şişkin bir şekildeyse bu plansız, programsız yapılan hatalar. Bakın arkadaşlar, kimse kusura bakmasın. Yönetim şekli böyle olmaz. Ertuğrul Doğan başkanımıza saygım büyük. Parasal anlamda çok güzel işler yaptı. Ekonomik anlamda güzel işler yapıyor. Aslında yapıyor ama sponsorlar üzerinden yapıyor. Ekonomik anlamda Ahmet'i sattı, şu geldi. Buradan oyuncu aldı, onu 3'e, oradan 3'e aldı, oradan 5'e sattı demiyoruz. Veya Şampiyonlar Ligi'ne katıldık, UEFA'ya katıldık, şu kadar para girdi demiyoruz. Arsa, sponsor, stad ad hakkı, o bu. Bunları yapıyor. Bunlar yapılıyor. Bunlar futbolun yani ticari bir iş yeri gibi olduk. Benim düşüncem bu. Birazcık eleştirisi eleştiri yap. Yani konuşmam gereken konular bunlar bence. Konuşmamız gereken konular. Şenol Güneş buraya geldi. Şenol Güneş burada yönlendirmesini yapar. Ertuğrul Başkan sırtını Abdullah Avcı'ya yasladı. Abdullah Avcı'nın bazı yönlendirmeleri oldu ona. Benim yorumum bu. Benim dışarıdan gözlemim. Duyduklarım. Hani kimsenin de günahına girmek istemem ama Şenol Güneş arkasını yaslayabilir. Şenol Güneş'le alakalı bir anım var aslında, anlatacağım ama yanlış yere çekilebilir. Onun için hiç anlatmayacağım. Şenol Güneş çok farklı bir isim arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın bir kuruşunu dahi çöpe atacak bir adam değil. Onun için Şenol Güneş'e sırtını yaslarsa, Şenol Güneş'in yönlendirmesi hareket ederlerse kulüpte, çünkü ben her zaman söylüyorum ki bunu ben söyledim. Sadi Başkan da geçenlerde bir açıklama yaptı. Ertuğrul Doğan iyi bir başkan ama etrafında futbolu bilen sayısı yok. Futbolu bilen lazım onun yanına dedi. Şenol Güneş geldi. Bir duyum yönetimsel anlamda birisinin daha içeriye girebileceğini söyleyelim. Bir duyum.
Onu ilerleyen süreçte biraz daha netleşsin söylerim. Hani ekibe birisi daha dahil olacak yönetimsel anlamda, sportif anlamda değil, yönetimsel anlamda. Ve şu an plansızlığımız var, programsızlığımız var. İçeriden çözmek istiyor. Nwakaeme'yi devreye sokma planı var. Nwakaeme ile alakalı oyuncu sakatlık yaşadı. Sezon başında da kamp geçirmedi. Hoca onu oynattı. Santrafor attı, kanada attı, ortaya attı ama bir türlü Nwakaeme'den istediğimiz durumu alamadık. Sinek dadandı arkadaşlar. İstediğimiz durumu alamadık. Ve Nwakaeme düz koşulara başladı. Şimdi Beşiktaş maçı oynar mı? 15'inde maç. Ben Nwakaeme'nin Beşiktaş maçını oynama şansını çok az görüyorum. Hatta %5, %10 görüyorum. Uzun bir süredir oynamayan, sakatlıktan direkt dönen, takım antrenmanını yapmamış bir ismin, evet fiziksel anlamda kendisi bireysel çalışıyor olabilir. Rehabilitasyon dönemini çok iyi geçirmiş olabilir. Bu başka, takım antrenmanı başka. Maç sayısı kaçırdı. İdman çok fazla kaçırdı. Ve Şenol Güneş'le beraber burada şimdi ayın 15'inde benim bildiğim kadarıyla maç 7'si 6-7 gün kaldı. 6-7 gün sonraki maça biz ne kadar Nwakaeme'yi hazırlayabiliriz? Nwakaeme'de ne kadar verim beklemeliyiz? Burada ben Trabzonspor takımımızın Nwakaeme konusunda biraz daha beklemek zorunda olduğunu düşünüyorum. Belki 5 dakika 10 dakika ama o da risk edilir mi? Beşiktaş maçının gidişatına göre. Yani son 5-10 dakika Nwakaeme'ye bizim ihtiyacımız düşmesi demek bu maçın 1-0, 2-1 gibi bir skor olması gerekiyor yani. Böyle bir skor olursa sanki Trabzonspor takımımız Beşiktaş'la kafa kafaya, yani görüntü çok kötüydü. Şenol Hoca burayı değiştirir inşallah. Hani kafa kafaya oynar, bu maç bu şekilde giderse o zaman inanın bana o zaman Nwakaeme'ye bile ihtiyaç olmayacaktır. Yani şöyle demek istiyorum, yani son 5 dakika Nwakaeme risk etmez hoca. Maç o şekilde gidiyorsa yani maç kopmadıysa, maç bu şekilde gittiyse bir şekilde takım içerisinde Şenol Hoca çözer. Nwakaeme bir sonraki maçlarda kullanacak. Çünkü daha sonra biraz fikstür rahatlayacak. O rahatlayan fikstürü kovalıyor Şenol Hoca. Çünkü geçen gün açıklamasında şöyle söyledi. Fikstür dedi bir yoğun dedi ilk etapta, sonradan haftada bir maça döndüğümüzde dedi o zaman gerçek Trabzonspor takımını göreceksiniz dedi arkadaşlar. O zaman görülecek dendi ve burada da şu an durum bu şekilde. Şimdi Onuachu ile alakalı da bir detay vereceğim sizlere. Philip Billing Trabzonspor takımımızın gündemindeki bir isimdi ve Philip Billing ile Trabzonspor takımımızın bir B planı hamlesi olarak görüşüyor diyorduk. Jones işte Burnley takımındaki Jones ön plandaydı. Artı şöyle de söylemek istiyorum. Jones'tan istediğimiz haberleri alamadığımız için Jones Bellingham'dı yanlış hatırlamıyorsam. Oradan istediğimiz sonucu alamadığımız için Arkadan geçenler oldu, kusura bakmayın. Oradan istediğimiz sonucu alamadığımız için bu sefer Philip Billing'e döndü İbre. Oradaki gelişmeleri takip ediyoruz. Yani 8 numarada bir isim daha var deniliyor. O ismi inanın kimse bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Keşke bilsem, söyleyebilsem. Gift Orban Trabzonspor takımımızın gündemindeki bir isim. Gift Orban önemli bir isim ve bitirilmek isteniyor. Gift Orban için yapılan son teklife de olumsuz bir dönüş yapıldı. Bu fiyatı yukarıya çekin kardeşim. Bu fiyatı yukarıya çekin kardeşim dedikleri söyleniliyor ve burada Trabzonspor takımımızın yapacağı hamleyi göreceğiz. Onuachu transferi kapandı mı? Bugün gene bir kişiyle konuştuğumda Onuachu gelmek için hala temas halindeyiz ve gelmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Oyuncunun durumu kulübünün çok ciddi anlamda moralini bozdu. Sinirini artık iş daraldı, makas daraldı ve kulübünde de Samsun takımında da birazcık sinir durumu söz konusu. Bu da tabii ki de Onuachu transferinde acaba yeni bir gelişme yaşanabilir mi dedirtiyor. Biz evet bir kanat forvet istiyoruz. Evet ama Onuachu transferi olursa olacak gibi gözüküyor. Bugün bir gazeteci bir iddiada bulunmuş. Abdullah Avcı'nın Onuachu'yu hiç istemediğini, aslında onun Yaremchuk ve Adam Buksa mıydı? Bir tane daha isim söylemişler. Neyse, iki tane santrafor var, onun ismini vermiş. Abdullah Avcı Onuachu'yu istemedi diye bir açıklama yapmış. Bu önemli bir açıklama. Bir yerden kim dedi ona, nereden duydu bilmiyorum. Yerel medya tarafından yapılan bir haber. Yani Onuachu'yu Abdullah Avcı'nın istemediğiyle alakalı bir açıklama yaptı. O zaman ben de şunu söylemek istiyorum. Dalga mı geçiyorsunuz insanlarla? Yani kim hoca istemiyorsa dönersin gidersin arkanı. Dersin ki hoca istemiyor, almıyorum dersin. Bu kadar basit. Kimse birinin yakasına yapışacak değil. Bir senaryo mu yani? 3 ay 4 ay insanlar senaryo mu izledi? Biz senaryo mu izledik? Biz aradığımızda sorduğumuzda bitirilecek, bitti, bitiyor dendi. Yani burada bir ters bir durum var. Ya gazetecinin söylediği yalan yanlış bir haber ya da yönetimimizin yapmış ya da yönetimimizin hani gerçekten böyle bir durum vardı. Hoca ikili oynadı. Bilmiyorum artık buradaki durum sıkıntı. Bir açıklamaya bakıyorum, benim aklıma bu gelir abicim. Gazeteci ya bunu kafasından uydurdu söylüyor ya da sağlam bir kaynağı aldı. Abdullah Avcı yönetim bu sefer de ben şunu sorarım bir taraftar olarak. Siz bizimle kafa mı yaptınız arkadaşlar? Yani bunu sorarım. 3 ay 4 ay ben hala Onuachu diyorum bakın. Şimdi diyorum ki hala size Onuachu transferi her an her şey olabilir diyoruz. Bu bir senaryo mu yani? Weghorst'ta tamam. Weghorst'la alakalı bir duyum yok. Weghorst'a ben bir tane Allah'ın kulundan Weghorst'u biz getireceğiz dediğini duymadım yönetimsel anlamda. Ryan Manaj'ın adı geçirdiler. Duymadım. Söyledim sizlere arkadaşlar, böyle bir şey yok dedim. Böyle bir şey yok dedim. Böyle bir şey yok dedim. Ne zaman var olan bir şey varsa onu sizlere var dedik. Burada geldiğimiz noktada transferde şimdi gözümüz kulağımız Gift Orban'da. Ama şöyle de bir durum var. Son dakika gelişmesi olarak bu da geldi. Bizim kadrodan gönderebileceğimiz isim kim var? 1. Enis Bardi var. 2. Denswil var. 3. Batagov var. 4. Lundstram var. Hani geçen sene yaptığımız bir Kourbelis transferine benzetiyorum ben aslında Lundstram transferini. Lundstram'a göre bana göre Kourbelis bir tık daha iyiydi diyebiliriz. Neyse, burada menajerleri açıklama yapmış.
Trabzonspor takımında kalacağız. Gitmek kesinlikle yok. Söz konusu bile değil demiş. Yani burada şimdi sen birini gönderemezsen ya sözleşmeyi karşılıklısız tek taraflı feshedeceksin, tazminat ödeyeceksin. Son dakika adamı mağdur edeceksin. Adam bu saatten sonra zaten etik olmaz. Trabzonspor takımına da yakışmaz. Enis Badri delikanlı bir adam. Herkesin sırt çevirdiği yerde hocam ben senin arkandayım dedi. Etik olmaz. Denswil senin için çok önemli işler yapmış. Sağ stoper, sol stoper, sol bek elinden geldiğince mümkün olduğun kadar performans vermiş. Çat bu adamı yarı yolda bırakamazsın. Burada geldiğimiz nokta maalesef yanlış hamleler, yanlış hatalar, Abdullah Avcı'nın plansızlığı, yönetimimize de yansıdı bu durum ve biz hala transfer konuşuyoruz. Sezon başında biz kampları getireceğiz dediğimiz yerde hala transferi 8 numaraya getiremediysek 2 senedir burada birazcık arkadaşlar düşünmemiz lazım. Yani doğru konuşmak lazım. Yanlış yap, yanlışı yanlış, doğruya doğru demek lazım. Benim yorumum bu şekilde. Ben hala bunu size söylemeye, anlatmaya, hala transfer var demeye çalışıyorsam bu bizim hatamızdan başka bir şey değildir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.